Komik Adam'dan herkese selamlar. Yine bir Zahiri çizgi roman alışverişiyle karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Evet, Zahiri 18-21 Aralık tarihlerinde yılbaşı indirimi yaptı ve neredeyse tüm ürünlerde %30'luk bir indirim uyguladı. Tabii bunu aldıktan sonra sepette görmüyorsunuz ama işte dolar kuru üzerinden %30 indirim yaptı. Sonuçta hepsi aynı, hiçbir şey değişmiyor. Güzel bir indirim. %30 dolar kuru üzerinden. Zahiri zaten ondan hemen öncesinde Kasım indirimi yapmıştı. Yani işte bu Black Friday indirimlerinden yapmıştı. Onda her şey %50 indirimliydi. O videoyu da izlemek isterseniz burada linkini bulabilirsiniz. Evet, dilerseniz çok fazla uzatmadan kutuyu açalım. Yine yurt içi kargo ile gönderildi. Zahiri her seferinde kırılabilir etiketini yapıştırtıyor buraya ya da kendileri yapıştırıyor veriyor, bilmiyorum ama hoş bir detay. Sanıyorum yine Zahiri'nin bildiğimiz kutuları var içerisinde. O kutularla göndermişlerdir. Bu sefer ağır, oldukça ağır çünkü kalın bir karton kapak cilt aldım. Meşhur Zahiri kutularından bir kargo. Ve çizgi romanlarımız. Batman Three Jokers'ın 3 sayısı da burada. 1, 2, 3. Ve kalın bir cilt olan Michael Chabon's The Escapist Amazing Adventures Dark Horse etiketiyle çıktı. Hemen birden başlayalım. Hepsi regular kapak, varyant değil. Sitede varyant da vardı birkaç tane. Ama ben regular'ları tercih ettim. Batman Three Jokers 1, Three Jokers 2, Three Jokers 3. Burada elinde lövye tutan bir Joker görüyoruz. Tabi burada hemen ikinci Robin olan Jason Todd'un ölümüne yapılmış bir gönderme. Arkası bu şekilde.
İşte klasik DC cildi demeyeyim, fasikül de demeyeyim. DC sayısı, işte karton kapak, parlak kuşe kağıt. Bura biraz kabartmalı olmuş. Şu şekilde yansırsa anlarsınız galiba. Şöyle göstereyim. Kabartmalı yapmışlar başlığı. Spoiler olmadan hızlıca içerisini göstereyim. Geoff Johns'un yazdığı, Jason Fabok'un çizdiği bir seri. İkinci kitap. Buradaki Joker ise Golden Age döneminde, yani 1940'ta Batman'in birinci sayısında gördüğümüz Joker. Bu kapak da yine bir referansla alınarak çizilmiş. Onu da şurada görebilirsiniz. Batman'in ilk sayısında Joker bu şekilde bir poz vermişti. Ona göre çizmişler. Arkası bu şekilde. Burada Batgirl Joker varmış. Burada ne var? Batman ve Joker var. Yine hızlıca içeriğini göstereyim. Evet, ikinci kitap bu şekilde. Three Jokers 3. Buradaki kapakta Killing Joke'daki Joker'in kamera çekerken ki, video çekerken ki pozuna gönderme yapılmış. Tabii ondaki önemli olay ise Barbara Gordon'u silahla vurarak yaralayıp sakat bırakmasıydı. Yine bunu hızlı şekilde göz atalım içine. Evet, burada da Red Hood ve Joker'i görüyoruz. Zaten her kapak farklı göndermeleri referans almış. Varyant kapakları burada görebilirsiniz. Her birinin ayrı bir referans çizimi var. Evet, ne zamandır okumak istediğim bir seriydi aslında ama işte bütçeden dolayı, bütçe sıkıntısından dolayı almaya cesaret edemedim. Fakat Zahiri sağ olsun %30 indirim yaparak bu güzel ciltleri bana kazandırdı. Evet, gelelim Michael Chabon'un The Escapist karakterine. Açıkçası daha önce Michael Chabon'a ait bir eser okumadım ya da The Escapist karakterine ait bir şey okumadım.
Burada The Escapist Amazing Adventures diyor. Sanırım derleme bir cilt olmuş. Oldukça kalın. 400 sayfa. Dark Horse etiketiyle yayınlanmış. 25 dolar etiket fiyatı var. Karton kapak ve renkli kuşe kağıt baskısı. Yani buna omnibus desek yanlış olmaz. 400 sayfalık bir cilt çünkü. Çeşitli yazar ve çizerlerin yazdıkları eserler var galiba. Çünkü çizimler oldukça farklı. Kimi normal çizgi roman çizimi gibi, kimi işte çizgi film çizimi ayarında. Kimi de böyleymiş işte siyah beyaz. Bu mesela biraz daha karikatüristik ve çizgi film havasını uyandırıyor. Evet, bu şekilde. Evet, Zahiri'den yaptığım alışveriş böyleydi. Çok fazla bir şey yok. Three Jokers'ın 3 sayısı var. Bir de bir adet kocaman omnibus diyebileceğimiz bir toplama cilt var. İşte fiyatlar %30 indirimli dolar kuru üzerinden. İşte Three Jokers'ın her biri 7 dolar. %30 indirimle, tabii güncel bir sayı olduğu için %30 indirimle galiba 112 liraya gelmişti. Yani tanesi 37.6 liraydı bunların her birinin. Escapist ise daha avantajlı geldi işin aslı. Normalde 25 dolarlık bir cilt bu. Fakat 25 dolar üzerinden %30 indirimli değil de daha da indirimliydi. Yani şöyle, zaten halihazırda indirimliydi. İşte kurda %30 daha geriye çekilince %60 indirime geldi diyebilirim. Hani işte 25 dolar 193 lira falan yapıyor. Bu da işte benim aldığım zaman 80.7 liraydı bu cilt. Oldukça uygun fiyat. Yani açıkçası bu fiyata sunduğu içeriğin doyurucu olacağına inandığım için aldım. Direkt ucuz olduğu diye değil de işte Escapist'i biraz araştırdım. Goodreads'teki puanlamalara baktım.
Biraz böyle retro bir havası da var. Hani sanıyorum 40'lı yıllarda geçen yine böyle Nazilere gönderme yapan bir havası var. Aynı şekilde Hellboy'u da ben o yüzden seviyordum. Hellboy ve BPRD de işte yine o dönemlerde hikayeler sunan bir dünya olduğu için Hellboy'u sevdiğim gibi Escapist'i de sevebileceğime inandım. O yüzden aldım. Video çektiğim tarih itibariyle indirim son buldu. Ama Zahiri sürekli indirim yapmaya devam ediyor ya. Hani gerçekten takip ederseniz faydalanacağınıza inanıyorum. Özellikle Instagram sayfasını takip edin. Bütün duyuruları ilk oradan yapıyorlar. Benim hemen oradan haberim oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarımı izlemek için kanalın ana sayfasına uğrayabilirsiniz. Orada gerekli oynatma listeleri ve tek tek bütün videolar var. Aşağılara yorum yazabilirsiniz. Videoyu keyfinize göre beğenip ya da beğenmeyebilirsiniz. Ama nihayetinde abone olursanız gerçekten memnun olurum. Bu zor günlerde hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.